Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan Millet Meclisimize. Atatürk oldu başkan. Kurdu hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu topraklarımız. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugün an bayram et, bugün senindir senin.
yirmi üç Nisan, gün aydın, gözün aydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bir ün aydın, o mutlu Nisan bugün. Buldun taze can bugün, işte neşe, işte haz, sevincin çok, derdin az, bundan ünlü gün olmaz, her lezzette kan bugün, o mutlu Nisan bugün. Seyir için bu töreni, durma aç pencereni, sana onu vereni, saygıyla al an bugün, o mutlu Nisan bugün.
Geldi yirmi üç Nisan. Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın, kalk bak süslendi her yan. Baktım her taraf süslü, sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi yirmi üç Nisan. Temel bayrammış inan. Kutlu olsun kardeşim, geldi yirmi üç Nisan.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi, diyor ki, çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
Egemenlik ulusundur. Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Bizi seyredenlerin kamaşıyor gözleri, asırları yılların içinde aşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi, zamanı. Her geçen gün andırır bir yirmi üç Nisan'ı. Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız ulusal ülkelere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele, yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. Bugün yirmi milyon Türk bir tek kalp, bir tek vücut, Hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah mesut. En kutlu bir hayatın zevkini taşıyoruz.
Çok güzel.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan'ı biz hep sevinçlerle bekleriz. Bayrak, zincir, fenerle sınıfları süsleriz. Okullar tabur tabur törenlere giderler. Ta- trampetler çalıp yavru kurtlar geçerler. Müsam, müsamere oyunlar. Şenlen, şenlendirir bu haftayı. Unutmayız hiçbir gün şanlı büyük atayı.
Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür. Yurda hürriyetin koştuğu bir gündür. Başımızda Atatürk, ülkümüz Yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan veren bu günleri gösteren büyük atam diyor ki: Türk, çalış, övün, güven.
yirmi üç Nisan, bugün sen de bayram, daha şanlı dalganın. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı, aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Çocuklar kardeş oldu mu? Daha bir ballanır uyku. Çocuklar kardeş oldu mu? Barışır artık kurt kuzu. Çocuklar kardeş oldu mu? Düşler denizine doğru. Mutluluk bir yelken açar. Her yürek bir altın pınar. Çocuklar kardeş oldu mu? Daha bir ışıldar akarsu. Çocuklar kardeş oldu mu? Kucaklaşır batıyla doğu. Çocuklar kardeş oldu mu? Ne açlık kalır ne korku. Korudaki fidanlar gibi sevip sevip birbirine çocuklar kardeş oldu mu?
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Çocukların dileği, çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne, melek olur. Çocuklar şarkı
Söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnız bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk! Teşekkürler Atatürk!
Bundan yıllar önce talihimiz ters dönünce soldurdular yurdumuzu açan bütün çiçekleri, önümüzden ardımızdan uçan ölüm böcekleri. Kan rengindeydi ilkbahar, arılar bal yapmadılar. Kuş seslerinin yerine toprak sesleri yankılandı. Yaslı bağlar, sisli dağlar. İşte böyle sırada Atatürk'üm Ankara'da kurdu yeni bir hükümet, egemenliğin tadını tattı o günden bu yana. Tarihlerin ay yıldızı, al bayrağında parlayan, düşmanın bile övdüğü Türk adlı büyük millet.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim, sıkılmasın canımız. Çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgemeyin. Ana yurdun oğlu, kızı, umut veren şen yıldızı. Yarınlar parlatacak, şenlenecek her bir çocuk. Korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gök güzel. Bayraklar daha yakın, bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri.
yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar hep verirsek el ele.